Ne kadar kalmış?
500 gram.
Vücudumun kalanını atması ne kadar sürer?
Bunu cevaplamak için ne olduğunu bilmem gerek. Müsaade eder misin?
Devam et. CPH4. Bana bundan bahset.
Hamile kadınlar 6. haftada biraz CPH4 üretir. Az miktarda. Bebek için atom bombası gücündedir. Fetüse kemiklerini oluşturması için gereken enerjiyi verir. Sentetik versiyonunu üretmeye çalıştıklarını duymuştum. Başardıklarını bilmiyordum. Gerçekten bu miktarda CPH4 ise hayatta olmam mucize.
Uzun sürmez.